Define Adası. Birkaç yıl önce sıradan dertleri olan sıradan bir çocuktum. Sonra Billy Bones'la tanıştım ve yaşamım tamamen değişti. Adım Jim Hawkins. Annem İngiltere'nin güneybatı kıyısındaki Amiral Benbow hanının sahibiydi. Ve ben de hanı işletmesinde ona yardım ediyordum. Sisli bir sabah Billy Bones yanında ahşap bir denizci sandığıyla çıka geldi. Bir yanında uzun, beyaz bir yara izi vardı. "Handa çok fazla müşteri var mı?" diye sordu. Annem başını iki yana sallayarak hayır diye yanıt verdi. Yaşlı denizci sakin bir sesle öyleyse burası benim için çok uygun dedi. Billy günlerini dürbünle denize bakarak geçiriyordu. Her akşam annemle bana etrafta denizciye benzer adamlar görüp görmediğimizi soruyordu. Kısa sürede onun denizcilerden uzak durmaya çalıştığını anladık. Geceleri Billy büyük salonda oturuyor. Onu dinleyen herkese denizlerdeki maceralarıyla ilgili öyküler anlatıyor ya da eski denizci şarkıları söylüyordu. Bir gün Billy bana tek bacaklı ve korkunç görünüşlü bir denizci görürsen ona haber vermem için her ayın başında dört gümüş peni vereceğini söyledi. Bu denizci hakkında ne kadar çok kabus gördüğümü anlatamam. Fırtınalı gecelerde rüzgar evin dört bir yanında uğuldarken uyumaya korkan tek bacaklı denizciye karşı nöbet tutardım. Dondurucu bir ocak sabahında hana gelen tuhaf bir adam beni ürküttü. Tehditkar bir sesle "Eski dostum Billy burada mı kalıyor?" sordu. İki bacağı da olmasına karşın ellerinden birinde iki parmağının eksik olduğunu fark ettim. Üstelik ceketinin altında bir denizci kaması taşıyordu. Adama Billy'nin dışarıda olduğunu söyledim. Ama bu onu ikna etmedi ve korkunç adam büyük salonda bir sandalyeye oturdu. Kısa süre sonra Billy kapıda göründü. Yabancı ayağa kalkınca Billy'nin şaşkınlıktan nefesi kesildi. "Kara köpek!" Adam gıdıklar gibi sesler çıkararak güldü. "Evet eski dostum kara köpek. Eski macera arkadaşı Billy Bones'u görmeye geldi" dedi. Kara köpeğin mırıldanarak bir şeyler anlattığını, Billy'nin de "Hayır, hayır" diye bağırdığını duydum. Aniden kara köpek hanın kapısından dışarı fırladı. Billy yere düşmüştü ve "Buradan hemen gitmeliyim" diye homurdanıyordu. Billy endişeliyle "Doktor bir hafta yataktan çıkmamamı söyledi Jim. Ama yapamam. Kara beneği bana ulaştıracaklar" dedi.
Sonra bana bütün hikayesini anlattı. Billy, kara köpek ve Billy'nin korktuğu tek bacaklı adam, Kaptan Flint'in korsan gemisinin tayfalarıymış. Flint ölmeden hemen önce Billy'ye çaldığı bütün hazinelerin gömülü olduğu yeri gösteren bir harita vermiş. Ona Karabene'ye ulaştırırlarsa Flint'in eski mürettebatıyla yüzleşip haritayı onlara vermesi ya da ölümle yüzleşmesi gerekiyormuş. Ertesi sabah etrafı kaplayan yoğun sisin içinde acayip ayak sesleri duyuldu. Ve o güne kadar gördüğüm en korkutucu adam burnumun dibinde belirdi. Kolumdan yakaladı ve kulağıma doğru tıslayarak konuştu. Beni Billy Bones'a götür, yoksa kolunu bükerim. Dizlerim titreyerek adamı Billy'nin yanına götürdüm. Kalbim korkuyla çarpıyordu. Billy şaşkınlık dolu gözlerle adama baktı. Korkudan dili tutulmuş gibiydi. Bu sana! Pew, Billy'nin avucuna bir kağıt sıkıştırdı ve tehditkar bir tavırla "Böylece işimiz bitti" dedi. Adam sert adımlarla arkasını döndü ve handan çıktı. Billy avucundaki kağıdı açtı ve Karabene'yi bana gösterdi. Sonra da hiçbir uyarı olmadan ölüverdi. Yaşlı kalbi bu kadar gerilime dayanamamıştı. Hemen annemin yanına koştum ve olanları anlattım. Billy'nin ölümü bile bu adamların hanımıza gelip araştırma yapmalarını engellemeyecekti. Yaşlı korsan ne sakladıysa onu aramaya geleceklerdi. Billy'nin denizci sandığının anahtarını nereye sakladığını biliyordum. Boynundaki zincire takılı anahtarı aldık ve sandığı açtık. Sandığın dibinde mumlu beze sarılmış bir kağıt parçası vardı. Desteği aceleyle cebime tıkıştırdım. Tam bu sırada Peew'in artık tanıdığım ayak seslerini duydum. Tepeyi tırmanan adamların sesleri giderek yükseliyordu. Kaptan Flint'in adamları hana gelen patikada yürüyorlardı ve orada kalmak artık bizim için güvenli değildi. Pencereden dışarı atladık ve koşmaya başladık. Kalın sis tabakasının içinden gizleyerek ilerliyorduk. Yakındaki köprünün altına saklandık ancak kısa bir süre sonra sis dağılmaya başladı. Ay ışığı çok yakında ortalığı adamların bizi rahatlıkla görebileceği kadar aydınlatacaktı. Üç korsanın diğerlerine bağırdığını ve adamların hanı talan ettiklerini duyabiliyorduk. Billy ölmüş ve sandığı da boş. Bir dakika önce çocuk ve annesi buradaydı, bulun onları. Yolda adamların ayak sesleri duyulmaya başladı. Bize doğru geliyorlardı. Tam bu sırada bir grup atlının hana doğru dört nala geldiğini gördük. Grup hızla dağıldı ancak Pew atların birinin toynakları altında ezildi. Tehlikenin geçtiğini anlayınca Billy'nin sandığında bulduğum katlanmış kağıdı açtım. Bunun bir define haritası olduğunu görünce hayretler içinde kaldım.
Bu haritayla ne yapılması gerektiğini bilecek tek kişi vardı. Köye doğru yola koyuldum. Şövalyenin konağına gidiyordum. Aile doktorumuz Livesey de oradaydı. Olanları ikisine de anlattım ve haritayı gösterdim. Heyecanla haritayı masaya yatırdık. Şövalye Trelawney önemli bir karar vermişti. Bu defineyi bulacağım dedi. İngiltere'nin en iyi gemisini hazırlatıp mürettebat toplayacağım. Livesey, sen gemi doktoru olacaksın ve genç Jim de kamarat olacak. Haritanın arkasında kargacık burgacık yazılar dikkatimi çekmişti. Orada ne yazıyor diye sordum. Yüksek ağaç, dürbün sırtı, K K D'nin K'sına bakan bir noktayı kerteriz alarak İskelet Adası D G, D ve D'ye göre on adım, yedi yüz bin pound. Gizlilik yemini ettik. Yolculuğumuzu gerçek nedenini kimse bilmemeliydi. Ne de olsa hana baskın yapan korsanlar hala Kaptan Flint'in haritasını ve definesini arıyorlardı. Üç hafta içinde bütün hazırlıklar tamamlandı ve Doktor Livesey ile ben Bristol limanına çağrıldık. Annemle vedalaştım ve büyük maceram için yola koyuldum. Rıhtım benim için bambaşka bir dünya gibiydi. Dalgalarda sallanan farklı boylarda gemileri, oradan oraya koşturan gemilere yük taşıyan ve günlük işlerini yapan denizcileri görünce denize açılma isteğim daha da arttı. Bu hareketin ortasında bir yerlerde bizim gemimiz vardı ve ertesi gün yelken açacaktık. Ertesi sabah şövalye beni dürbün tavernasına yolladı. Tavernanın sahibi uzun John Silver geminin aşçısı olacaktı. Bu adam şövalyenin gemi mürettebatını toplamasına da yardım etmişti. Uzun John Silver tavernanın diğer ucundan bana doğru kuş gibi sekerek geldi. Sol bacağının yerinde tahta bir çubuk vardı ve bir koltuk değneği kullanıyordu. Acaba bu adam Billy Bones'un korktuğu tek bacaklı adam olabilir miydi? Kesinlikle hayır. Korsanların görüntüsünü bildiğim kanısındaydım. Bu terbiyeli, iyi huylu adam onlara hiç benzemiyordu. Tam o sırada kara köpeği gördüm. Billy Bones'a ihanet eden korsan. O da beni gördü ve telaşla dışarı fırladı. Adam bizim handaydı, o bir suçlu diye haykırdım. Durdurun onu. Peşinden koşan Silver de şimdi benim tavernamda ve hesabı ödemeden kaçıyor diye bağırdı. Kara köpek kaçıp gitmişti. Boş ellerle dönen Silver bu sahtekar adamı nereden tanıdığımı sordu. Silver'ın iyi bir adam olduğuna ve daha önce kara köpekle hiç karşılaşmadığına kesinlikle ikna olmuştum. Daha fazla yanılamazdım. Birlikte gemimize doğru yola koyulduk. Hispaniola'ya.
Sonunda yelken açmaya hazırdık ama Smollett adındaki kaptanımız hiç mutlu değildi. Endişeli bir ifadeyle define aramaya gittiğimizi öğrendim ve bu geminin mürettebatından hiç kimseyle daha önce çalışmamıştım. Hiçbirini tanımıyorum. Üstelik bu adamların hepsi ben öğrenmeden önce define avına gittiğimizi biliyordu. Burada doğru olmayan bir şeyler var ve ben bundan hiç hoşlanmadım diye açıkladı. Kaptan Smollett'ın en korktuğu şey denizdeyken bir isyan çıkmasıydı. Bu mürettebata güvenebilir miydik? Kaptanın kuşkularına rağmen uzun vakit geçirmeden demir aldık. Denize açıldığımızda uzun John Silver keyifle şarkı söylemeye başladı. Silver bağırıyordu. Ölü adamın sandığı üstünde on beş adam. Tayfalar devam ediyordu. Yo ho ho ve bir şişe. Tıpkı Billy Bones'un şarkısı gibi. Define adasına doğru yola koyulmuştuk. Açık denizdeki yolculuğumuz iyi geçti. Uzun John Silver güzel yemekler yaparak iyi beslenmemizi sağlamıştı. Ayrıca tuhaf bir tesadüf dikkatimi çekmişti. Silver'ın definesini aramaya gittiğimizde korsanla adı aynı adı taşıyan Kaptan Flint adında bir papağan vardı. Papağan sürekli "İspanyol gümüş paraları, İspanyol gümüş paraları" diye ciyaklıyordu. Ancak denizdeki son günümüzde rastlantı eseri duyduğum şeyler Kaptan Smollett'ın çok haklı olduğunu gösterdi. Kalan son elmayı almak için meyve fıçısına girmiştim ki eğildiğim için dışarıdan görünmüyordu. Uzun John Silver ve eski korsan arkadaşlarının birkaçının komplo planı yaptığını duydum. Gerçekten de isyan çıkarmaya hazırlanıyorlardı. Silver kurnaz planını arkadaşlarına anlatıyordu. Bildiğiniz gibi mürettebat Kaptan Flint'in eski tayfalarından oluşuyor. Onun definesini almak bizim hakkımız. Defineyi gemiye yükleyeceğiz. Bizden tarafta olmayanları adada bırakacağız ve zengin adamlar olarak yelken açacağız. Ada göründüğünde hep birazdan "Hey kara!" diye bağırdılar. Hemen gidip kaptanı buldum ve uzun John Silver'ın planını bütün ayrıntılarıyla anlattım. Karaya çıkmaya ve define arayışını devam etmeye karar verdik. Bir yandan da gözümüzü Silver ve adamlarından ayırmayacaktık. Onlarla şimdi yüzleşirsek çatışma çıkabilirdi ve onları yenmek için sayımız yeterli değildi. Kaptan güvertede bir duyuru yaptı. Beyler, şu gördüğünüz kara parçasına ulaşmaya çalıştığımız ada. Gün batımında gemiye dönüş vaktiniz geldiğini haber etmek için bir el ateş edeceğim. Herkes filikalara bindi. Birden kendimi tutmadım ve sandallardan birine atladım. Adayı görmek istiyorum ancak kısa sürede pişman oldum. Artık korsan olduğunu bildiğim adamların arasında tek başınaydım.
Sandal kıyı şeridi ağaçlarının yanından geçerken başımızın üzerinde uzanan dallardan birini yakalayıp kendimi yukarı çektim ve hızla tırmanıp yere atladım. Dur! Jim! Yakalayın onu Jim! Silver'ın öfkeli çığlıklarını duyuyordum. Arkama bile bakmadan koşabildiğim kadar hızla kaçtım. Silver ve adamlarının yanından kaçabildiğim için çok rahatlamıştım. Adayı tek başıma keşfetmek çok eğlenceliydi. Ta ki bir ağacın arkasına gizlenmiş uzun bir silüet önüme atlayana kadar. Dehşet içinde sen kimsin diye sordum. Adamın konuşması karga kaklamasına benziyordu. Benim adım Ben Gün. Ben Gun. Beni bu ıssız adaya uzun John Silver ile Billy Bones bıraktı. Ama bana sana bir sır vereyim mi evlat? Ben çok zenginim. Buna inanmak çok zordu ama adama uzun John Silver'ın isyan çıkarmak için plan yaptığını ve çok kötü olayların başlamak üzere olduğunu anlattım. Yıllardır ilk defa bir insan gören Ben Gunn gevezelik yapıyordu. Bir sandal yaptım ve beyaz kayanın arkasına sakladım, dedi. Birden patlayan topun gök gürültüsüne benzeyen sesini duyduk. Çatışma başladı diye bağırdım. Birlikte kumsala koştuk. Kumsalda ahşap bir kaleye benzeyen koruganın üzerinde İngiliz bayrağı dalgalanıyordu. Bayrağı gören Ben Gunn, "Bunlar senin arkadaşların olmalı. Flint'in eski ahşap koruganına sığınmışlar," dedi. Koya demirlenmiş Hispanyola'nın direğine korsan bayrağı çekildiğini görebiliyorduk. Ben Gunn, düşmanlarımızın gözlemem için beni nöbetçi bıraktı. Kimseye görünmeden içeri girmeyi başardım. Eski dostlarımın ve mürettebattan üç kişinin küçük kalenin içerisinde olduğunu gördüm. Hava karardığında Silver elinde beyaz ateşkes bayrağıyla ortaya çıktı. Define haritasının verilmesi karşılığında diye bağırdı. Hiçbirinize zarar vermeyeceğimize ve hayatta kalacağınıza söz veriyorum. Kaptan Smollett, teklifi kabul etmiyoruz diye ilan etti. Silver öfkeyle, öyleyse geri döneceğiz diye tehdit etti ve içinizden ölenlere şanslı diyeceksiniz. Gerçekten de kısa süre sonra Silver'ın korugana saldırısı tekrar başladı. Önce papağanın ciyaklaması duyuldu. Adamlar yaklaşırken papağan "İspanyol gümüş balığı" <laughs> diye gaklıyordu. <laughs> Bir şekilde bizimkiler koruganı savunmaya başardı. Bize saatler gibi gelen bir süre sonra korsanlar gecenin karanlığına karıştılar. O gece kazıklı duvarın üzerinden atladım ve sahil boyunca sürünerek kimseye görünmeden ilerledim. Niyetim gece karanlığından yararlanarak Hispanyola'nın başıboş bırakmak ve karaya oturmasını sağlamaktı. Böylece korsanların hazineyle beraber denize açılmasını engelleyecektim. Kısa sürede Bengu'nun anlattığı sandalı buldum.
Gelgit tam istediğim gibiydi. Kendimi dalgalara bıraktım ve kısa sürede gemiye ulaştım. Çapanın palamarlarını sıkıca tuttum ve palamarı oluşturan her bir lifi tek tek kestim. Son lifte gevşeyince palamarın ucuna yapıştım ve büyük bir dalga gelinceye kadar sandalla birlikte yalpalayıp durdum. Beklediğim dalga sandalı yükseltince kendimi yukarı fırlattım ve kafa üstü güverteye düştüm. Bir çocuğun gemiyi idare etmesi çok zordu ama yine de başardım ve gemiyi adaya doğru çevirdim. Güneş yükselince adanın diğer bölümlerinden uzakta bir koy gördüm. Burası gemiyi saklamak için harika bir yerdi. Gemiyi koya yönelttim. Ne yazık ki tam bu sırada nöbetçi korsan uyandı. "Neden? Kim? Sen ne yaptığını sanıyorsun evlat?" diye bağırdı. Hızla direğin ucuna ulaşamayacağı bir yere tırmandım. Rüzgarda savrulan yelkenin ağır ahşap sereni peşimden tırmanan korsana çarptığı gibi denize savurdu. Adamı bir daha görmedim. Neyse ki gemi tam istediğim gibi karaya oturmuştu ve gözlerden uzaktaydı. Küçük ahşap kaleye dönmek için havanın kararması. Koruganın dışında ateş yanıyordu. Tehlike kokusu almaya başlamıştım. Sessizce içeri süzülmeye çalışırken cırtlak bir ses ortalığı inletti ve korku kalbime bir kama gibi saplandı. İspanyol gümüş paraları! İspanyol gümüş paraları! Paldır küldür döndüm ve koşmaya çalışırken uzun John Silver'a çarptım. Korsanlar arkadaşlarımı yenmiş ve küçük kaleden atmışlardı. Üstelik Silver define haritasını ele geçirmişti. Adadan gidebilecek bir gemileri olmadığı halde Silver'ın isyancı ahbapları hala defineyi bulmak için çok hevesliydiler. Ertesi gün Doktor Livesey beni koruganın dışında bir kütüğe bağlanmış halde buldu. Korsanlardan hiçbiri benim bulunduğum tarafa doğru bakmıyordu. O gece gemiyi kurtarmak için kaçtım diye fısıldadım. Gemi adanın kuzeyindeki koyda kumsala oturmuş durumda. Doktor Livesey hızla arkasını dönüp ormanda gözden kaybolmadan önce sessizce başını salladı. Kısa sonra, sonra korsanlar haritanın gösterdiği gibi dürbün tepesine doğru yola çıktı. Beni de belimden bağlı bir iple arkalarından yürütüyorlardı. İpin ucunu bizzat Silver tutuyordu. Haritadaki direktifleri kolayca hatırlayabileceğim açıktı. Koskoca ormanda haritada bahsedilen uzun ağacı bulmak çok zaman aldı. Silver'ın adamları kısa sürede asabileşmişlerdi. Kemikten koluyla gideceğimiz yolu gösteren dehşet verici bir iskeleti keşfetmemiz sinirlerin had safhada gerilmesine yol açtı.
Derken arkamızdan ormanın içinden bir fısıltı geldi. Korsanlardan biri "Bu Flint'in hayaleti bize musallat olacak" diye ciyakladı. Hayaletimsi bir sesin şarkı söylediği duyuldu. Ölü adamın sandığı üstünde on beş adam. Yo ho ho ve bir şişe. Silver, birileri bizi kandırmaya çalışıyor diye bağırdı. Ben Flint'in altınlarını çıkarmaya hazırım. Beni de kendisiyle birlikte sürükleyen Silver'ın peşinden yürüdük. Sonunda haritada gösterilen yere geldiğimizde bizi korkunç bir sürpriz bekliyordu. Yerde bir çukur vardı ve geride sadece tek bir gümüş para kalmıştı. Biri bizden önce davranmıştı. Define gitmişti. Uzun John Silver'ın yüzü bembeyaz oldu. Jim diye fısıldadı. Belaya hazırlan evlat. Adamlar boş çukura atlayıp biraz altın para bulmak için çıplak elleriyle toprağa kazmaya başladılar. Ben Gunn ile Doktor Livesey koşarak ağaçların arasına fırlayıp Silver'ı yakaladılar. İkimizi de ağaçların arasına çekip beni bağlayan ipleri kestiler. Çıldırmış gibi yeri kazan korsanları arkada bıraktık ve Ben'in gizli mağarasına gittik. Flint'in korsanların hayaletler hakkında ne kadar batıl inançlı olduğunu bilen Ben Gunn, bu denizci şarkısıyla onları korkutma fikrini ortaya atmıştı. Dostlarım da bu zekice fikri hemen hayata geçirmişlerdi. Şimdi korsanlar hayaletli bir adada onları eğlendirecek birazcık altın bile olmadan kapana kısılmışlardı. Üç yıl boyunca adada tek başına kalan Ben Gunn, Kaptan Flint'in definesini bulmuş ve bu mağaraya taşımıştı. Mağaranın dibine yığılmış altın külçeleri ve paraları görünce gözlerime inanamadım. İşte bu yüzden Silver'ın ele geçirdiği define haritasının hiçbir önemi yoktu. Sonraki bir iki gün hazineyi Hispaniola'ya yüklemekle geçti. Hazinenin Şövalye Trelawney ile cesur adamları arasında paylaşılmasına karar verilmişti. Tabii kahraman Ben Gunn ile ben de bu adamlar arasındaydık. Silver isyan suçundan yargılanmak için İngiltere'ye geri götürülmeliydi. Diğer korsanları adada bırakmaya karar verdik. Denize açılmadan önce kumsala bol miktarda malzeme bıraktık. Adanın çevresinde dolaşırken korsanların onları da yanımıza almamız için yalvardıklarını gördük. Ama bir başka isyan riskini göze alamazdık. Sonunda Define Adası'nı arkamızda bırakmıştık. Geri dönüş yolculuğu zor geçti. Gemiyi yönetmek için birkaç adama daha ihtiyaç vardı. Güney Amerika'ya uğrayıp yeni tayfalar bulduk. Bir akşam Uzun John Silver'ın kaçtığını fark ettik. İsyan suçundan mahkemeye çıkmaktansa küçük bir sandalla denize açılmayı tercih etmişti. Giderken de dört yüz gümüş para dolu bir torba da almayı ihmal etmemişti. Korsanı kaçırmış olmak biraz hayal kırıklığı yaratmış olsa da tüm bu olayların sonunda Silver'dan bu kadar ucuz kurtulunca rahat bir nefes almıştık.
Bu heyecanlı macera yıllar önce yaşandı ve o zamandan beri hepimiz zengin adamlar olarak mutluluk içinde yaşıyoruz. Ancak ben hala Uzun John Silver'a ne olduğunu merak ediyorum. Yine de yetişkin bir adam olarak hiçbir sebep beni o adaya döndüremez. Hala en karanlık rüyalarımda o sesi duyuyorum ve kanım duruyor. İspanyol gümüş paraları!